Fulya Hanım, nereye gidiyoruz?
Kampa!
Nereye?
Longoz ormanlarına ilk kampımızı yapmaya gidiyoruz. Yani şu bebekle ilk kampımız. Wendy. Korkunç görünüyorum ama çok güzel uyudum. Gerçekten çadırımızda ilk gecemiz harika geçti.
Gördün mü?
Hı hı. Hmm. Size burayı böyle deneyimlediğim kadarıyla çok az anlatıp şuraları da göstermek istiyorum. Sabah şu güzel görsele uyandık. Buraya. Burası da böyle bir orman. Negatif yanını gösteriyorum şimdi. <laughs> Negatif yanı tam şuradan bir yol geçiyor. Tam oradan bir yol geçtiği için kendinizi tam böyle şehirden kopmuş hissetmiyorsunuz en azından. Hani bu kamp alanı için bu geçerli. Bir de tabii bizim aracımız olduğu için de burada durmak durumunda kaldık. Birazcık daha içerilerde normal çadır atma yerleri var. Oralarda şu yola bu kadar maruz kalmayabiliyorsunuz. Ama yine de çok güzel. Bir, çok sıkıntı değil yani. Şimdi Mert Gölü'ne geldik. Buradan kano yapacağız. Longoz'da kano, e, kullanacağız. Tek sıkıntı öğlen gelmemeliydik. Biraz öğlene kaldık. Yani siz siz olun. Buraya öğlen gelmeyin. Çünkü şu an güneş tepede. Bakalım serinleyebilecek miyiz?
Afiyet olsun. Kano turu yapacağız.
Hoş bulduk.
Burası ne kadar gelişmiş ya. Burası falan yoktu değil mi daha önce? Yok abi. Buraya araba, ha, buraya araba falan koyuyor. Ee, ama
İki köpekle bazen her şey çok zor olsa da bir o kadar da güzel oluyor. Değil mi Küntay?
evet. Ben bu ailenin Miço'suyum.
Bir dakika, bir dakika Miço. Meydanım. Ay şu güzelliğe bak. Tarçın Bey burada çantasında. Şurada. Çok keyfi yerinde onun. GoPro'm da burada. Acaba sıcak mı oldu Tarçın?
Şimdi sağ.
Evet. Neredeyiz biz?
Longoz ormanlarındayız. Buraya ikinci gelişimiz. İlk gelişimizden daha da güzel olduğunu fark ettim. Çok güzel, kesinlikle ölmeden önce yapılması gerekenlerden birisi.
Düşmadan nasıl da bağladım beni. Bu yapıyor. Hadi çekil. Git bakalım bir gazla.
Mert Gölü'ne geldik. A T V'lerle bir yerde durduk ve şimdi yürüyoruz. İnanılmaz güzel bir yer. Ama kaplumbağalar orada. Ay, <laughs> önümden kaplumbağa fırladı. Abi bırakmasaydın keşke. <laughs> Bugün de ölmezsem artık ölmeyeceğim herhalde. Peki. Oh, ama çok güzel. <laughs> Bu da bende, bu da yamuk gidiyor. Ah.
İğneada maceramızı burada noktalıyoruz. İnanılmaz güzel bir deneyimdi. Daha görmediğimiz çok fazla yer varmış. Yani bu demek oluyor ki buraya bir kere daha gelinecek. Ee, A T V gerçekten çok güzeldi. Yani drone'umu suya düşürmüş olmama rağmen <laughs> yine de güzel hatırlıyorum. Gerçekten muhteşemdi ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.